Evet gençler, kaldığımız serimizden tekrar devam ediyoruz. Maçımız arasın. Biz de ısınmak için bugün farklı bir yol deneyelim bakalım bulana kadar. Maç aralarında çok keyifli olabilir böyle şeyler ama tabii fazla uzun sürmüyor maç araları, o yüzden bunları çok oynayamıyoruz. Ama daha önceden tabii ki çektiğimiz videolarda ring haritalarında artistik yaptığımız çok güzel şeyler var. Tabii o zamanla şimdiki arasında mutlaka fark vardır. Yani her gün sonuçta gelişiyoruz. Yakın zamanda bir tane daha böyle bir halka haritası çekebilirim. Eğer isterseniz. Bir kardeşim de yorumda yazmış. Dikkat ettim. Bu gol olduktan sonra arabanın ekranından nasıl izliyorsun diye. BakkesMod'un bir özelliği. BakkesMod'la ilgili videoyu da YouTube'da paylaşmıştım zaten. Böyle kaldırabilir miyim dedim, olmadı. Kesebilir. Şöyle blok atabilir miyim dedim, olmadı. Şurada but çıkarsa çok iyiydi, çıkmadı. Buna dikkat etmem lazım. Oo, tuhaf sekti. Bekleyeceğiz, yapacak bir şey yok. Bekledik ama artık buna da tabii ki artık ona bırakmanın bir anlamı yok. Yani orada karıştırdı. Yapabileceği her şeyi yaptı. Şurada zaten durmuş o da. Orada gidip topa değmeye çalışsaydı aha diyecektim, yandık. Riskliyle hani oradan yapıştırıp direkt kaleye vurma ihtimalini düşünüp o yüzden geri dönmüştüm. Olur. Ben şuradan şunu alıp şöyle yapacağım. Bana gelebilir o. Şansımızı denedik. Butlarını da aldık. Bu biraz kötü oldu ya. Daha iyi vurabilirdim. O yüzden bizim çocuğa salmak daha mantıklıydı orada. Bizim çocuğa doğru tam böyle. Of. Ya çocuğa pas atmayı çok istedim. Açısı çok dardı. Dedim ama ince bir dokunursa böyle çok güzel bir top çıkar orada. Harbiden çok zor bir şut çekti ya. Helal olsun yani. Hani hayalini kurmuştum. Hayal de gerçek oldu. <laughs> Demek ki hissetmişiz ya. İçimize doğmuş, bilmiyorum ama. Bazen demek ki oluyor böyle şeyler. Hop. Olmadı. Çok hızlı sekti. Hop bir daha şöyle.
Bunu direkt keselim. Vurmasın. Bir an bana çarpacak diye korktum. <laughs> Kardeşim bizde ya top ya adam. İkisinden biri sadece geçebiliyor. Top geçerse de adam geçmiyor yani. Yap flick. Helal. Karşıdaki rakibin hareketlerini de tahmin etmeniz lazım. Yani burada artık sizi geçmek için bir hamle yapmaya çalışacak. Çünkü dengesine dikkat ettim. Dengesini biraz kaybetti orada. Biraz sıkıntılıydı yani dengesi. Dedim ki bu adam yani tek kurtuluşu flick atmak. Hemen o pozisyona geçtik. Riskli bu. Bu tür topa girmeyin zaten. Bunlar riskli toplar. Kesebilir. Bu bizde ama. Bunu keselim. Vay. Kral zor tuttu. Pas atacak gibi aynen. Ah, bizimki girmeseydi direkt bendeydi aslında orada. Pas atmaya çalıştı arkadaşına. Hani gördük ama bizimki kestiği için sıkıntı oldu. Vuracak gene. İkinciyi de deneyecektir. Üçüncü bizde. Adama bari vursam. Ben şunu alayım. Bizimkinin önü açılsın. Bu oyun biraz böyle sanki oyunun kitabını yazmışlar da biz böyle okumuşuz gibi <laughs> geldi. Adamların bütün hamlelerini, her şeyini görüp okuyoruz. Bu güzel bir şey. Bunun sebebi de hani oyunda artık o kadar çok maç atıyoruz ki artık deneyimleniyoruz yani. Adamların hareketlerinden, yaptığı şeylerden görebiliyoruz. Sadece tek sıkıntı tarafı karşınıza hızlı bir adam gelirse ve birbirlerini chase'leyen böyle tahmin edilemez adamlar gelirse o zaman sıkıntı olabiliyor. Yani oyunu tabii ki dört dörtlük okumak mümkün değil ama oyunu ve adamları ne kadar iyi okursanız oyununuz o kadar daha tatlı ve daha temiz olur. Bunu da tabii hani ben size anlatıyorum, söylüyorum ama bu oyunda pişmekle olan bir şey. Yani bol bol maç atacaksınız. Hani profesyonel oyuncuları, yani kendim için demiyorum, çok daha profesyonel oyuncuları izlediğiniz zaman en fazla göreceğiniz ha, arabayla bu harekette yapılabiliyormuş. Ya da bak burada adam bu pozisyonu alıyorsa demek ki bunun bir sebebi şundan sebep olabilir diye kendiniz dersler çıkartmanız lazım izlediğiniz şeylerden ki bunu kendi öğrendiğiniz oyuna katarsanız bu sizin için çok büyük bir artı olur. Yani şimdi bir adam düşünün. Adam sadece oyun oynuyor. Burada yapabildiklerini yapmaya çalışıyor. Sen başkalarının da yaptıklarını görüp kendi yapabildiklerine katıyorsun ve harmanlıyorsun. Bu çok daha büyük bir gelişme olur. O yüzden hani profesyonel oyuncuları izlemek bu oyunda gelişmenize küçük bir etken de olabilir. Ufkunuzu genişletir. Ufkunuzun genişlemesi sizin hareketler yaparken daha da iyi işler yapmanızı sağlayabilir. Çocuk çok hızlı geldi ya. Nasıl göremedim o çocuğu? Yine hep sohbete dalıyoruz. Hep sohbet bunlar. Ben sohbete daldım mı böyle oyun gidiyor benden. Ama tabii bizim için oyun her zaman bahane. Yani her zaman maç kazanıyoruz. Önemli olan burada beraber eğlenebilmek. Bunu bizim çocuğa böyle yapsam olmadı. Neden olmadı? Bir düşünelim bakalım. Ben şurada aslında yavaş verecektim. Sanırım fazla havadan verdiğim için çocuk direkt oradan alayım mantığına büründü. Çok yaklaşmış. İlk gördüğüm daha uzakta onun. Sonradan yakın olduğunu fark edene kadar tabii değişti işler. Neyse düzeltiriz. Hallederiz. Böyle vuralım bakalım. Olur da beni şaşırtıp pas falan atar belki. Benim gibi. Yapma yapma. Alabilirdim ben. Bak ben alıp duvara götürsem çok daha hayırlı olacaktı o. Bizim çocuk da kafalarımız aynı çalışıyor. Böyle bu sefer keseceğim ya. Normalde arkaya bırakırım da. Yapmayacağım artık. Çok tuhaf oynuyorlar. Şurayı karıştırabildiğim kadar karıştıracağım. Gol atsın diye. Ya aslında takım oyununu seviyorum. Hani biliyorsunuz top salmayı, ne bileyim arkaya bırakmayı falan çok seviyorum da. Yani şu an Elo tam şampiyon 3'ün de bir tık hafif altında olduğu için hani okumaları biraz daha zor olabiliyor. Aslında burada çocuk kötüyüm yazmış ama yani ilk pozisyonda attığım topu okuyamaması ya onun biraz suçu sayılmaz. Benim de suçum sayılmaz. Ah şuna değseydik. Benim amacım orada hızlı bir şekilde pas atmaktı. Ama tabii adamı daha iyi takip edebilirdim. Şunu kesecek, buna yapacak bir şeyim yok. Bu bizimkinde olacak o yüzden.
Oha, direkt ağzıma mı vurdun onu? Vay canına. Double'ı tehlikeli olabilirdi. Allah'tan vuramadı double'ını. Bunu direkt kesmek istiyorum ya şöyle. Çok iyi bekledi çocuk. Dedim bayağı yemleyebilir miyim? Burada önümüze iyi kaldım. Çocuğa da yazalım da ayıp olmasın ya. Yazalım yani. Just game. Fun. Sadece oyun eğlenmene bak yani kardeşim. Olur, sen de hata yapabilirsin. Ben de yapabilirim. Oyun bu. Aslında bu şekilde yaparak oyunda moralinizi bozmamanız <laughs> lazım. Ya çocuk bak, iyi niyetlerimi, iyi dileklerimi sana ilettim ama yani tamam da bu kadar da yapmasak mı acaba? Ver pasını. Bu kendi gitmek istedi, o yüzden girmedik. Deneyeyim dedim şöyle bir, belki hesap edemez. Şöyle sert bir vuruş atsak. Bir daha şöyle. Oy, bizimkine çok güzel top kaldı. Bunu salacağım. Şuna bizim çocuğa pas vermeyi tercih etti. <laughs> Oo, iyi deneme. Bir umut dedim ki. Oy, o güzeldi. Bu güzel oldu aslında da. Yine de dikkat lazım. Hop, boost alayım. Bunu direkt keseyim de. Güzel oyundu. Oo, o denk gelmedi. O kötü oldu. Direkt keselim. Çok ince dokunduk orada da olmadı. Yakındı bayağı. Salacağım. Devam edebilirdim de salmak daha mantıklı. Ah, pinch olabilir olsaydı yani olabilir mantığında atladım ona da. Çok güzel görünürdü. Yerden vuracak sanırım, evet.
Yemleyecektim ve sonradan böyle şeyler deneyecektim. Ama direkt atladılar. Bir daha kesecek. Çekişmeli bir oyun var. Yakın 12'liyi almamız lazım ama 12'liyi de almadık. Alacağım. Buna direkt yapıştırırlar mı? Yok. Şimdi yapıştıracak galiba. Tutum olmadığı için girmemek daha mantıklı. Böyle bir de pas denesek. Biraz hızlı oldu ama en azından o adamın her türlü geçmiş olduk. Uy, güzel şuttu. Buna dikkat. Okey. Ama olmaz canım. Her topu da sana salmak istemiyorum. Böyle bir dünya yok yani. Güzel sekti bu. <laughs> Hadi be, çok yakındı. Şunu deneyeceğim artık ya gol atmayı. Ama çok sağa vurduk ya. O boost'u bizimkine salıp şuna gideceğim. Biraz tehlikeli. Helal, güzel. Bunu şöyle vuracağım artık. Devamında bizim çocuk ne kadar hızlı vurabilirse. <laughs> Oo. Çok güzel pas çıkarttı ya. Helal olsun. Yemin ediyorum yani maçı kazanmamız çocuğun şu hareketinden oldu yani. İki kişiyi de düşürdü orada. Ama cidden yani karşı tarafta 8 save var. Biz 17 tane şut çekmişiz yani karşıya. Yani çocuk yani kötüyüm yazdı ama ilk pozisyonu değerlendirerek mi yazdı onu bilmiyorum. Ama ilk pozisyonda onu suçlamıyorum. Bu aslında hem benim onu okuyamamam hem onun beni okuyamaması. Tabii bu da hayatınızda ilk defa oynadığınız bir adamla yaşayabileceğiniz problemler. Yani oyun için normal şeyler. Bu bir insanın kötü olduğu anlamına gelmez. Ne benim ne onun. O yüzden hani çok fazla ırgalamayıp oyunumuza baktık. Zaten çocuk da Hemen direkt hani kusura bakma kötü oynuyorum falan dedi. Zaten bu zihniyette olan bir adam aslında genelde hani oyun trollemiyorsa elinden geleni yapmaya çalışır. Siz de düzgün bir oyun çıkartırsanız yüksek ihtimal kazanırsınız yani onu. Yani cidden kötü oynuyorsa da ağırlığı birazcık üzerinize alırsınız. Neyse, yavaş yavaş atıyoruz bakalım maçlarımızı. Yine ondan sonra yani siz sabah izleyeceğiniz ya da sonra izleyeceğiniz için şimdi şu aralar öğlen 11-12 ile 2-3 arası yayın yapmaya çalışıyorum. Bir de akşam 6 ile 7 arası 8 arası başlayıp sonra gidebildiğimiz yere kadar gidiyoruz. Dediğim gibi sizleri de her türlü aramızda görmekten mutluluk duyarız. Şimdilik hoşça kalın diyelim. Umarım keyif almışsınızdır. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.